Merhaba arkadaşlar. Son olarak hareket problemlerinin 3. kısmına geldik. Burada da nehir problemleri, tren ve dairesel pist problemlerini yapacağız. İlk olarak nehir problemleriyle başlayalım. Nehir problemlerinde dikkat etmemiz gereken şey, eğer akıntılı bir nehirdeyseniz nehirin de bir hızı olacak, akıntı hızı olacak. Yani nehirde akıntı yönünde ya da akıntı ters yönde hareket ettiğiniz zaman hızınız fark edecek. Nasıl fark edecek? Eğer akıntı yönünde hareket ediyorsanız hızınız akıntı artı kendi hızınız olacak. Şurada da bir hareketli alalım V gibi. Eğer bu yönde hareket ediyorsanız, akıntıyla aynı yönde hareket ediyorsanız akıntı hızı artı kendi hızınız. Eğer akıntıya ters yönde hareket ediyorsanız hızınız kendi hızınızdan akıntınızı ne yapmanız lazım? Çıkarmanız lazım. Yani başka bir deyişle akıntıyla aynı yönde hareket ediyorsanız daha hızlı, akıntıya ters yönde hareket ediyorsanız daha yavaş hareket etmiş olacaksınız. Peki sorularımıza bakalım. Durgun sudaki hızı 40 mil bölü saat olan bir tekne bir nehirde akıntı yönünde 6 saatte aldığı yolu ters yönde 10 saatte alabildiğine göre nehirdeki akıntının hızı saatte kaç mildir diyor. Şurayı sileyim. Verilenleri yazalım. Sudaki hızı, yani şu hızı 40 mil bölü saatmiş. Bunu bilmiyorum. V diyelim. Akıntı yönünde 6 saatte aldığı yol. Şimdi eğer 6 saatte akıntı yönünde bir yol alıyorsa bu yol 6 çarpı kendi hızı artı akıntı yönünde olduğu için yani 40 artı akıntının hızıdır. Ters yönde 10 saatte alabildiğine göre diyor. Yani aynı yolu ters yönde gittiği zaman bu sefer hızı ne olacak? 40 eksi V olacak ve 10 saatte alıyormuş aynı yolu. Bu yollar aynı olduğu için birbirine eşitleyerek buradan V'yi yani akıntı hızını bulabilirsiniz. İşlemimizi yapalım. 240 artı 6V 400 eksi 10V. Buradan 16V eşittir 160. V kaç gelecek? 10 mil bölü saat. Neyin hızıdır? Akıntının hızıdır. Zaten problemde bizden akıntının hızını soruyordu. Evet, bir diğer problemimiz. Akıntı hızının 5 metre bölü dakika olduğu bir nehirde durgun sudaki hızı 20 metre bölü dakika olan motorlu bir teknenin 16 dakika yetecek yakıtı vardır. Bu tekne 16 dakika içinde en çok kaç metre uzağa gidip dönebilir diyor. Şimdi şurayı sildim. Akıntı hızını vermiş mi? Vermiş. Akıntı hızı kaçmış? 5 metre bölü dakika. Sudaki durgun hızı da 20 metre bölü dakikaymış.
Ve bu teknenin bir yere gidip dönebilmesi için 16 dakikası var. 16 dakika içerisinde gidip geri dönmeli. T sürede gitsin. T sürede gidiyorsa akıntı yönünde hareket ettiğini varsayarsak hızı 20, 5 de akıntının hızı ne olacak? 25 olacak ve T sürede o yolu alacak. Diyelim ki buradan harekete başladı. Bu kadarlık bir mesafeyi 25 metre bölü dakikada T sürede alacak. Peki buraya gittikten sonra dönüş yolunda bu sefer akıntıya ters yönde bir hareket yapmış olacak. Yani 20 eksi 5 olacak hızı. Yani 15 metre bölü dakika olacak. Peki aynı yolu mu alacak ne? Evet, başlangıç noktasına dönmesin, gidip geri dönebilir diyor. Motorlu bir teknenin 16 dakika yetecek yakıtı vardır. En çok kaç metre uzağa gidip dönebilir diyor. O zaman 15 metrede bu yolu alacak. Eğer T sürede gidiyorsa toplamda 16 dakikası var. 16 eksi T sürede ne yapması lazım? Dönmesi gerekir. O halde dönerkenki hızı da 15 metre bölü dakikaydı. Bu sefer bu yolu 15 çarpı 16 eksi T sürede alacak. Bakalım, hesaplayalım. 25 çarpı T, 15 ile çarpı 16'yı 240 yapar. Eksi 15T. Bu tarafa attık. 40T eşittir 240. Buradan T kaç geldi? 6. Yani 6 dakikada gidip 6 dakikada gidip demek ki 10 dakikada da dönecekmiş. Ama bana neyi soruyor? Kaç metre uzağa gidip dönebilir diye soruyor. Yani şu mesafeyi soruyor. X diyelim oraya. 6 dakikada gittiğine göre giderkenki hızı da 25 metre bölü dakika idi. 25 bölü 6 yani hız çarpı zamandan en fazla 150 metre kadar yol gidip dönebilir 16 dakika içerisinde. Peki bir diğer soru tarzımız dairesel pist problemleri. Evet, bakalım problemimize. Dairesel bir pistin üzerindeki A noktasından iki hareketli aynı anda zıt yönde. Şimdi şurası A olsun. Aynı anda zıt yönde demek biri bu tarafa gidiyorsa biri bu tarafa gidiyor demektir. Birinin hızı 15 metre bölü dakika, diğerinin hızı da 20 metre bölü dakikaymış. Şunu da yazalım. <coughs> 5 dakika sonra karşılaştıklarına göre diyor. 5 dakika sonra şurada bir yerde karşılaşmış olsunlar. Bana pistin çevresini soruyor. Bir kere 5 dakika sonra burada karşılaşıyorlarsa bu 15 çarpı 5 kadar yol alacak buraya. Burası da 20 çarpı 5 kadar yol alacak. İkisinin aldığı yolların toplamı bana neyi verecek? Pistin çevresini verecek. O zaman pistin çevresi 15 çarpı 5. Bu taraftan da 20 çarpı 5 olacak. Yani 75 artı 100'den 175 metre sizin pistinizin çevresidir. Peki diğer sorumuz. Yine bir pist sorusu. Bir çembersel pistte iki hareketli aynı noktadan aynı anda zıt yönde hareket ederlerse. Silelim problemimizi, çözümünü.
Şimdi aynı noktadan aynı anda zıt yönde diyor değil mi? Yani <clears throat> biri bu tarafa gidiyorsa biri bu tarafa. Hızlarını da bilmiyorum. V1 ve V2 diyelim. 15 saniye sonra karşılaşıyorlar diyor. Şimdi 15 saniye sonra karşılaşıyorlarsa pistin çevresine de x diyelim. X olsun. 15 saniye sonra bu 15 çarpı V1, bu 15 çarpı V2 bana neyi verecek toplamları? Pistin çevresini verecek. Yani x eşittir. Hatta onu da 15 parantezine alırsanız V1 artı V2. Bakın 15 V1, 15 V2 nedir? Karşılaştıkları mesela A noktasında başlamış olsunlar. Şurada da karşılaşmış olsunlar. Karşılaştıklarında aldıkları yollar toplamı neyi verecek? Bana pistin çevresini verecek. Peki ikinci duruma bakalım. Bu hareketler aynı yönde hareket etselerdi. Aynı yönde hareket etmeleri demek ne demek? Yani şu tarafa doğru hareket etselerdi. Hızlı olan yavaş. Demek ki bir tanesi <coughs> diğerinden daha hızlı gidiyor. Hızlı olan yavaş olana 45 saniye sonra yetişecektir diyor. Buna göre hızlı olanın hızı yavaş olanınkinin kaç katıdır diyor. Şimdi şu anda biraz önce ne yapıyorlardı? Zıt yönde hareket ediyorlardı. Şu anda aynı yönde hareket ediyorlar. Aynı yönde hareket etmeye başladıkları andan itibaren kapatmaları gereken birbirlerine, yani aralarındaki mesafe nedir? Pistin çevresidir. Peki biz nasıl buluyorduk bunu? Pistin çevresi çarpı yakalama süresi 45 saniyede yakalıyormuş. Hızları farkıydı. Peki bu ikisi aynı. Yani bunu buna bölebilirsiniz isterseniz. Çünkü şunları sadeleştirebilirsiniz. Şunları da sadeleştirin. 1'e 3. Değil mi? Yani ne geldi? 1 eşittir V1 artı V2. Bunu da dağıtın. 3V1 eksi 3V2. İçler dışlar yaparsanız V1 artı V2 eşit olacak. Buradan 2V1 4V2 eşit olur. Yani V1 eşittir 2V2. O halde eğer V2'nin hızı V ise bunun hızı nedir? 2V'dir. Hızlı olan aracın hızı yavaş olan aracın hızının kaç katı oldu? 2 katıdır. Cevabımız 2 olacak. Evet, son olarak bir tane daha dairesel pist sorumuz var. Dairesel bir pistte hızları 30 metre bölü dakika ve 40 metre bölü dakika olan iki bisikletli aynı anda aynı noktadan zıt yönde hareket ediyorlar diyor. Yani şöyle bir noktamız var. <coughs> Birinin hızı 30, birinin hızı 40. Aynı anda aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyorlar. Bu iki bisikletli karşılaştıktan sonra hiç durmadan, işte şurada bir yerde karşılaşsınlar, hiç durmadan <clears throat> yollarına devam eder. Ne diyor pardon. Karşılaştıktan sonra <coughs> <coughs> Yollarına devam ederse 3 dakika sonra hızlı olan bisikletli başladığı noktaya tekrar geliyor diyor. Yani bunlar burada bir yerde karşılaşıyorlar. Sonra hareketlerine devam ettiklerinde hızlı olan, yani hızlı olanın hızı kaçtı? 40 metre bölü dakikaydı. 4 dakika sonra, pardon 3 dakika sonra başladığı noktaya geri geliyor. O zaman ben burayı bulabilirim. 40 metre bölü dakika hızla 3 dakikada buraya geliyorsa 40 çarpı 3 120 metre, şurayı isterseniz x deyin. Şurayı verecek değil mi? Burası 120 metredir. <coughs> Pardon. Peki bana pistin uzunluğunun kaç metre olduğunu soruyor. Eğer ben bu mesafeyi bulduysam karşılaştıkları anda şurada olacaklardı ilk karşılaştıklarında. Bu 30 metre bölü dakika hızla buraya geldiklerinde karşılaşmış olacaklar. Yani 120 metreyi 30 metre bölü dakika hızla ne kadar sürede alıyorsa o kadar sürede aslında bu buradan buraya, bu da buradan buraya gelmiş olacak. Dolayısıyla karşılaşma sürelerini oradan bulabiliriz. Hesaplayalım. T karşılaşma süresi <coughs> 120 bölü 30'dan 4 saat. Pardon, 4 dakika. Demek ki 4 dakika sonra karşılaşıyorlardı bu iki hareketli. Yani bu 4 dakikada buraya gelebiliyorsa bu da 4 dakikada buraya mı gelebilecek? Bakın buraya da Y deyin. Y ne olur 4 dakika sonra buraya gelebiliyorsa 40 çarpı 4'ten 160 metre olur. Burası da 120 metreydi. O zaman pistin çevresi 120 artı 160'tan 280 metredir. <coughs> Evet, bir diğer problem çeşidimiz de tren problemleri. Tren problemlerinde dikkat etmeniz gereken şeyler. Silelim. Şimdi tren ve tünel problemlerinde şurası tünelimiz olsun. İşte şöyle bir tünel çizelim. <clears throat> Tünelin giriş noktası. <clears throat> Herhangi bir tren tünele girdiği anda tünelden çıkması için gerekli süre hem tünelin boyunu hem de kendi boyunun toplamının kadar mesafeyi kat etmesi gereken süredir, geçmesi gereken süredir. Yani tren, şurası da tünel diyelim.
Sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir tren 560 metre uzunluğundaki bir tüneli. Tünelimizin boyu 560 metreymiş. 60 metre bölü saniye hızla. Trenin hızı 60 metre bölü saniye. 11 saniyede geçiyor. Buna göre trenin boyu kaç metredir diyor. Yani tren buraya gelip buradan çıkana kadar ne kadar yol alacak diye sorarsanız hem tünelin hem de kendinin boyu kadar mesafeye yol alması gerekiyor. O zaman trenin boyuna ne diyelim? X diyelim. Kat etmesi gereken mesafe 566x. Hız 60, 11 saniyede alıyor. O zaman 60 çarpı 11 neyi verir? Hız çarpı süre. Aldığı yolu verecek. Yani 560, bunu bu tarafa atarsanız değil mi? 560 eksi 160'tan 100 metre nedir? Trenin boyudur. Zaten sizden neyi bulmanızı istiyor? Trenin boyunu bulmanızı istiyor. Evet. Bir diğer problemimiz de uzunlukları sırasıyla 80 metre ve 1080 metre olan iki tünel. İki tane tünelimiz var. Tünel. Birincisinin ne diyor sırasıyla burası 800 metreymiş. Burası da 1080 metre. Birincisinin bitiş noktası ile birincisinin bitiş noktası şurası. İkincisinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık 8 kilometredir diyor. Yani burada başlıyor, bu da burada bitiyor. O zaman buradaki mesafe 8 kilometre. Tabi burada bakın metre olarak verdiği için bunu da ne yapmamız lazım? Metreye çevirmemiz lazım. 8000 metredir. Uzunluğu 120 metre, saatteki hızı 50 kilometre olan bir tren birinci tünele girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar diyor. İki tane tünelimiz var. Tünellerin uzunluklarının arasındaki mesafeyi vermiş. Buradan bir tren tünele giriyor. Tünelin başlangıç noktasından ve tünelden çıkana kadar <coughs> 120 metre uzunluğunda trenin. Şurayı da yazalım. 120 metre. <coughs> Yani bakın tren buradan içeri girdiği andan itibaren yol alması gereken mesafe şurasıdır. Ne kadardır hesaplayalım. 800, şu ikisini toplayın. 1200, 800 daha 2000, 2000, 8000 daha 10.000 metre yol alacak. 10.000 metre 10 kilometre demek. Peki bunu neden kilometreye çevirdim? Çünkü bakın trenin hızını ne vermiş? Saatte 50 kilometre vermiş.
Trenin hızı 50 km bölü saattir. Peki o halde eğer hızı 50 km bölü saatse kat etmesi gereken yolda 10 km ise ne kadar sürede aldığını soruyor. Kaç dakikada tünelden çıkar diye soruyor. O zaman yol eşittir hız çarpı zaman. T'miz ne olacak? 1 bölü 5 olacak. 1 bölü 5 saat olacak. Ama bize ne diyor? Kaç dakikada çıkmıştır diyor. O zaman ne yapacağız? 1 saat 60 dakika olduğuna göre 60'ın 1 bölü 5'i dakikasını verecek. Yani demek ki 12 dakikada tünelden çıkmış olacak. Evet. Son olarak ortalama hıza geldik. Ortalama hız da çokça karıştırılan bir konu. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Aritmetik ortalamayla iki hareketlinin hızlarının ortalaması aynı şey değildir. Ortalama hız şu şekilde bulunur. Bir aracın belirli bir yol boyunca ortalama hızı toplam aldığı toplam yol bölü yolda geçirdiği zaman. Yolda geçirdiği zaman. Formülümüz bu. Ortalama hız toplam yol bölü toplam yolda geçirilen toplam zamandır. Peki. Örnek veriyorum şimdi bakalım sorumuza. Bir araç 40 km bölü saat ilk hızla 2 ve 60 km saatlik hızla 3 saat hareket ederek bir yolu bitirmiştir. Bu yol boyunca hareketlinin ortalama hızı nedir diyor. Unutma, neyi bulacağım? Toplam alınan yol, toplam yol, bir de yolda geçen süre. Peki eğer birinci araç bu hızla 2 saat yol aldıysa birinci yolum nedir? 40 çarpı 2'den 80 kilometredir. Diğer araç 60 kilometrelik hızla 3 saat hareket ettiyse diğerinin aldığı yol nedir? 60 çarpı 3'ten 180 kilometre. Dolayısıyla toplam yolu bulduk. Toplam yolumuz nedir artık? 260 kilometredir. Belli bir yolu bitirmiş. Bu yol boyunca hareketinin ortalaması. Peki toplam süre ne? Bakın burada 2 saat harcamıştı. Burada da 3 saat harcamıştı. Toplam süre o zaman 2 artı 3'ten 5'tir. Bölün 265'e kaç yapacak? 52 yapacak. Değil mi? Evet. 52 kilometre bölü saattir ortalama hız. Ortalama hız. Anlaştık. Evet, bir diğer ortalama hız problemi. Silelim tahtamızı.
Formülümüz kalsın. Bakın İstanbul'dan Ankara'ya 80 km bölü saat hızla gidip 100 km bölü saat hızla dönen bir aracın yol boyunca ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir diyor. Şimdi nasıl yapacağız? Ankara ve İstanbul yolu X olarak kabul edelim. Değil mi? Ankara ve İstanbul. 80 ile gidiyor. 100 ile dönüyor. Peki toplam aldığı yol nedir? Toplam aldığı yol aynı yolu aldığı için x artı x'ten 2x'tir. Ama süreyi bilmiyorum. Süreyi hesaplayacağım. Süreyi nasıl hesaplıyorduk? Yol bölü hız. Yani giderken x bölü 80, dönerkense x bölü 100 saatte alacak bu yolu. İşte toplam yol bölü yolda geçen süre bana neyi verecek? Ortalama hızı. İşlemlerimizi yapalım. Peki bunlar da payda eşit derseniz bunu 5 ile bunu 4 ile genişletin. 5x artı 4x'ten şurası 9x bölü ne yapacak? 400 yapacak. Sonra ters çevirip çarparsanız 800x bölü 9. Bakın x, x'ler de giderse o zaman ortalama hızımız neymiş? 800 bölü 9 kilometre bölü saatmiş. Her zaman tam sayı çıkmayabilir. Evet, başka bir sorumuz. Yine kalsın formülümüz. Bir araç yarısı asfalt, diğer yarısı toprak olan 480 kilometrelik bir yolun asfalt kısmını saatte 120 kilometre. Bakın yarısı asfalt, yarısı toprak diyor. O zaman şöyle bir resmedersek, işte şurası asfalt yol olsun, şurası toprak yol olsun. 480 kilometre ise tamam, buralar kaç kilometredir? 240 kilometredir. Asfalt yolun, bir yolun asfalt kısmını 120 kilometre hızla, toprak kısmını ise 80 kilometre hızla geçmiştir. Bu aracın yol boyunca ortalama hızının saatte kaç kilometre olduğunu bulunuz. Şimdi asfalt yolda geçen süreyi bulabiliriz. Çünkü 120 kilometre hızla gittiğini biliyorum burada. Dolayısıyla burada geçen süre yol bölü hızdan 2 saattir. Aynı şekilde toprak zeminde geçen süreyi de bulabilirim. Çünkü buradaki hızı da nedir? 80 kilometredir. Buna da T2 diyelim. O da 240 bölü 80'den 3 saattir. Yani toplam yolu da biliyorum. Toplam yolum kaç kilometre? 480 kilometre. Yolda geçen süre 2 artı 3'ten 5 saat. O zaman 480 bölü 5'tir cevap. Yani 480'i 5'e böl. 96 kilometre bölü saatin senin ortalama hızındır.
Evet, hız problemlerinin, hareket problemlerinin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çokça çeşit problem var. Dolayısıyla lütfen elinizde bulunan kaynaklardan soru çözünüz. Videolarda anlamadığınız yerleri durdurup tekrar dinleyiniz. Konuyu özümsemeye çalışınız. Hepinize başarılar diliyorum.